Hoş geldin Meryem.
Hoş buldum İvan Hanım.
Çiçeğim biraz alsana sağ tarafta göreyim seni.
Ay yok, böyle saklayayım. Sak
Saklama. Kombin göreceğim.
Ay.
Heh. Tamam. Gömlek tarzında elbise. Rengin
Elbise değil aslında, gömlek ayrı, etek, ha, takım.
etek. Gömlek etek. Takım. Yakıştı sana. Renk de yakıştı. Teninde yakıştı. Ee, ben de çanta ve küpe beğenmedim. Küpe daha küçük. Çok abartılı bir küpe. Bu zaten günlük bir e, etek ve üst. Ayakkabı da öyle. Günlük bir kombin ait.
Şey, lansmana gidiyorum diye hani bir gösterişli bir şey yapmak istedim. Böyle yalandan.
Yok, yalan da değil. Sen zaten e, kendine böyle güzel, güzel görünüyorsun da. Daha uygun böyle bir daha küçük küpe olabilir.
Hı.
E, güzel bir yüzük olur. E, çantanın da metal kutu olarak, eğer küpe metal kullanacaksın, öyle bir şey beklerdim.
Hı.
Biraz daha modern olsun. Genel havaya beğendim.
Ayakkabı modern mi? Terliğim.
Modern, sevdim, yakıştı.
Evet.
Özellikle bu üstündeki şeyinde spor şık. Ayakkabı, güzel, çanta ve küpe beğenmedik.
Olabilir ya, şey günlük şey çanta.
Çok beğenmedim, kombinlere üç verdim de. Seni de aslında beğendim.
Hı.
Ondan dolayı sana dört veriyorum.
Teşekkür ederim.